Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Birkaç gündür video atamıyoruz. Biliyorsunuz bu canlı mezat falan işine girdik. Biraz koşturuyoruz, oralarda oyalanıyoruz. Zamanımız olmuyor, işten geliyoruz oraya. Ama sizleri de tabii ki unutmuyoruz. Herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Akşam geldik yine kuşlarımızı açtık. Yanımda Karpatların,
Kalfa.
yok Karpatların değil, neyin?
Trakyalı.
Trakya mı? Ey bu Trakya be, ey. Trakya'nın gülü var. Samet var yanımda. Sarı tişörtü yanına lacivert koymak istiyor. Ne oldu Samet, bu sene şampiyonluk gitti.
Gitti işte. Boş ver, öyle karıştırma.
He?
Gitti şampiyonluk.
Seni şampiyonluk kutlamalarında görmüşler.
Ben gitmem ki, kardeşim gitti.
Bilmiyorum, seni görmüşler. Bize söylediler. Dedim Samet de kutluyor, helal olsun. Centilmen dedik sana.
Ben kutlamam da Galatasaray şampiyonluğu kutlamadım bile kardeşim.
Vallahi görenler olmuş seni, ben sana söyleyeyim.
Allah'ım.
Tenhada görmüşler seni, şampiyonluk kutluyor. Kendi kendine kutluyormuşsun ama. Kimse görmesin diye. Abi ne? Pişt. Postayı görüyor musun? Ha, gel.
Ha,
Gelmedi arkadaşlar. Güzel de oynattık. Siz ne yaptınız, ne ettiniz? Yazın yorumlara bakalım. Görüşemedik. Canlı mezata gelenler oldu mu? Yarın güzel gün. Cumartesi müsait olan herkesi bekliyoruz. 21'de yayındayız. Güzel kuşlar çıkıyor. Bütçeye uygun kuşlar da çıkıyor. Yani bizim garantimizde kuş almak isteyenler buyursun gelsin. Herkesi bekliyoruz. Gelenlere de Allah razı olsun, sağ olsun. İsimlerini gördüm orada. Gelen bize destek olanlar da var. Arkadaşlar kuşlarda durum aynı. Hiçbir tane kuş atamadık. Kuş şey yapamadık. Araya ekleyemedik. Aynı kuşları besliyoruz. Samet sen bile göbek yaptın lan.
Ya bayağı kilo aldım ben.
He?
Kilo aldım.
Yaş geçiyor ondan kilonu. Eskiden Samet böyle ağaç dal gibiydi.
Zayıftı. 64 kiloydum, şimdi 80 kilo oldum.
80 kilo mu oldun?
Ha.
Vay arkadaşı. Semih almamış ama.
Seni almıyor. Normal köpek koyuyor.
Kuşlar, arkadaşlar, kuşlar aynı gördüğünüz gibi. Yani hiçbir farklılık yok. Hiç yani vaktimiz olmadı bu hayvanlarla. Yedirin, yedirin aşağı, yedirin. Kış mevsimi gibi. Şöyle bir kaldırayım şöyle. Şunlar.
Güzel de uçuyorlar.
Bu arkadan poşet mi çıkmış lan Samet, sallanıyor orada.
Ha poşet. En arkada poşet.
Kuşlar rüzgara bakar mısınız arkadaşlar? Nerede uçuyor? Biz
Ters. Ters uçuyorlar.
de Alex, o poşeti alman lazım Samet oradan ha. O poşet bize kuş yakalattırmaz. Çağırsana şunları. Oho arkadaşlar kuşlar gitti.
Bunlar arkaya doğru al.
Kötü gittiler. Vallahi kötü gittiler.
Sıkıntı.
Bangla öyle giderse ha, geldi geldi geldi. Gayet de güzel uçuyor. Sağlıklı uçuyor.
Bu bangoyu sen mi attın buraya?
Ha yemyesin diye attım. Biraz kırgın.
Döneye bak döneye. Burun dönüyor. Oo. Çılgın. Şu dolapçı güzeldi. Şu dolapçıyı çekeyim mi? Şurada. Dönerse. Bakayım. Yok. İndi. Teneke gibi iner oradan. Göster abilerini. At lan bir tane. Bir tane lan. Heh. <laughs> O da bir tane at daha, gördün mü?
Evet, aynı bir tane attı. Bir tane attı, atıyor.
Şerefsiz ya, bir tane attı. Demek desem ki devam et, devam edecekmiş.
Vallahi ama güzel dönüyor.
Hayır, gördünüz. Kuşlar uçumunu yaptı geldi. Kuşlar sağlıklı. Güzel yaz da geldi. Allah izin verirse bunları güzel bir yıkandıracağım yarın. Güzel bir kendilerine gelsinler. İlgilenemedim. Kuşlarımı da özlüyorum. Vallahi özlüyorum, billahi özlüyorum. Samet'i de özlüyorum. Samet ne haber?
Ne yapalım? Yuvarlanıp gidiyoruz. Evet.
Utku'nun Shorts'a videosunu attım. Shorts'tan izleyebilirsiniz. Kendi çatısında kaçak yakalamış.
Oldu.
Karabaskı yakalamış bir tane. Hemen hemen kuşu lekeledim. Çöp dedim kuş. Hemen attım. Dedim bok. Recep çıktı. Kelebeklerini attı. İzleyelim mi Recep'in kelebeklerini beraber? 5 tane ha Yunus çıkmış.
Yunus
Yunus da şuradan yakın arıyor. El sallıyor oradan gördüğünüz gibi. Ben de ona el salladım. Bakalım hadi izleyelim Yunus'un kuşlarına bakalım. Şöyle yapalım. Geçen bunları da şey yaptım. Dedim atıyorsun hiçbiri dönmüyor. Ondan sonra kuşları kapattım. İndim zaten. Azeri bir kardeşim var Ahmet. Mezat'a geldin. Hakan abi sun diyorsun. Mezat'ı ben sunmuyorum arkadaşlar. Ben hesap kitap işine bakıyorum. Mezat'ı ben sunmuyorum. Israrla abi Hakan abi geçsin dedim ama ben geçmiyorum kardeşim oraya. Ben bütün gün işte telefondayım. Bir de oraya geçersem var ya. Harbiden konuşmaktan nefret ederim artık yani o derece. Kamera bulanıklaşıyor. Kuşları çekeceğim de. Şöyle bir alayım şöyle. Böyle ne kadar uzak oluyor değil mi? Evet şöyle şu açıdan çekilir. Ne diyorsunuz?
yürümeye
Ha, aldı aşağı aldı. Geliyor kuşlar.
başlıyor.
Hepsini almaya çalışıyorum geniş açıdan. Bunları alttan izlemek lazım. Yunus'un telefonu var mı sende?
Yok ya. Var. Hattı değiştirdim mi?
Samet de benim telefonum bile yok ya. Samet enteresan.
Hattı değiştirdim ya.
Benim numaram bile kaydı. Abi ne?
Şimdi.
Kaldı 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 geldi geldi. Hop indi direkt indi direkt indi. Çağır çağır kuşlar çağır. Tango lan Samet. Kaldı kaldı kuşlar kaldı. Vursunlar vursunlar bekleme vur. Geldi.
Geldi geldi. Samet uçursan oğlum. Samet eski düzene alışmış arkadaşlar. Samet eskinin kaçakçısı. Eski düzende zannediyor hala. O yüzden çok acemilik yaşıyor. Eski kafa. Biz oğlum biz modernleştik artık. Senin gibi eski değiliz.
Ya ben eski değilim.
İşte ama eski kuşlar yemiyor artık.
Eskiden kaldırdım niye alırım yine hepsi.
Öyle olmuyor işte artık. O yem pasta falan bitti birader. Kuş gitti arkadaşlar.
Alttaki de uçuyor ya.
O da bizden kuş yakalamaya çalışıyor ya. Yakalasın. Güle güle beslesin. Hep gülecek ama tamam mı beslerken? Mesela yem atıyor hep gülecek, anladın mı? Güle güle beslesin diyoruz ya. Şaka lan.
<laughs> Ne bileyim. Ha, tamam. Tamam.
Baba, Samet'in ikinci hatası. Yemliği eline alıyor. Israrla söylüyorum.
Ama ya geliyorlar.
Kuşları yemliğe alıştırma diyorum. Yemliğe alışan kuştan haz etmiyorum. Israrla söylüyorum. Ah.
Hoşuma gidiyor.
Ama yemliği seviyor. Yemliği elinden bırakmıyor. Geçen de 3 tane yemliği aynı anda eve götürmüş. O derece seviyor. Bak kuşlar da kameraya geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Yemliği alma, yemliği alıştırma diyorum. Israrla söylüyorum ama Samet yemliği çok seviyor.
Alışkanlık olmuş yemlik yemlik.
Ya sen eskiden cebine koyardın birader yemi ya.
Şimdi koyamıyorum. Senin bangolar var ya.
Niye abi? He.
Onların şu an şeyini bilmiyorum. Hareketlerini ne yapacaklarını.
Bak elime geliyor gördün mü? Video bile çektirtmiyor bana. Gösterme yemliği.
Ne yapacaklarını bilmiyorum. Eski yeri olsa da yapmazdı.
Senin biraz daha alıştırma yapman lazım. Kuşları tanıman lazım.
Bunları tanımadığım için bunlara sen gittikten kaldırmıyorum ben bunları. Oraya da kalkmıyor.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Utku senden bir tık daha iyi ya. Çok kurnaz şerefsiz. Bak yine geldi bana. Şşşt. Tamam, hepsini kaldırmaya gerek yok. Hop.
Hala bak geldi o.
Sen yem at yem. Oğlum sen yem at. Ben video çekiyorum ya.
Gidiyor.
Sattım.
Bak döndü. Gitti. Gidiyor. Geri dönecek.
Gelmez o gelmez.
Attın mı? Geldi.
Bırak ya boş ver.
Saat gidiyor. Ha şimdi.
Arap kelebek niye hepsi en sona kalıyor acaba ya? Hayvanda en sona kalma hastalığı var. O yemliği falan kaldırsın abi babacığım orada.
Evet öyle. Yemlik yok ki orada.
Orada var boş yemlik var ya.
O boş.
Tamam al içeri koy abi bunu.
İçinde alet yok, bir şey yok.
Al. Tamam abi götür içeri koy ya.
İrfan abi koy.
Vallahi içeri koy abi. Oturduğumuz yere getirip bir şey koymayın.
Kuşlara yemlik göstermek ki yemliği unutsunlar. Böyle yaparsanız var bütün gün yemliğe gelir sürekli. Tam kaçak geliyor kalkıyor yemliğe. Tam kaçak geliyor yemliğe kalkıyor. Onunla mı uğraşacağım? Bak al üstümüze gelip duruyorlar şimdi. Gösterme oğlum yemliği. Özellikle benim kuşlar açıkken yemliği eline alma birader. Geçen geldi kameraya kondu lan.
Allah Allah.
Allah çarpsın kameraya kondu ya. Cebine al. Biz niye cebimize alıyoruz? <clears throat> Bak al abi al. Elime geliyor kuş al. Arkadaşlar bakın. Anlatmak istediğim bu, anladın mı? Şuraya bak. Ya bunlar güvercin ya. Şuraya bakar mısın? Elimin üstünde geziyorlar. Abi bir tane daha geliyor. O da geliyor. Bak kocaman kuş da geldi. Bu normal mi sizce? Hah, size de poz veriyorlar. Bak kolum komple çizdiler. Evet arkadaşlar yavaş yavaş videoyu sonlandırayım ben. Herkese selam olsun. Umarım herkes iyidir. Videonun başında da söylediğim gibi. Allah'a emanetsiniz. Her gün bir video atmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince, yetişebildiğimiz kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Samet abi bir şey diyor musun?
Herkes Allah'a emanet olsun.
He? Sen de Allah'a emanet ol biraderim. Evet kuşlar omuzlarımda geziyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sırtımda geziyor. Hiç aman vermiyorlar. Şu küçük ceylanlar. Şu var ya, şu arkadaş var ya, şu şımarık var ya, şu şımarık. Gel, gel, gel. Şöyle yapayım bakalım. Gel, gel. Evet bakıyor. Yemlik arıyor. Çok şirin değiller mi ya? Bana mı öyle geliyor? Benim kuşlarım diye mi öyle geliyor bilmiyorum da. Arkadaşlar bir soru. Samet mi daha şirin? <laughs> Şaka lan. Allah'a emanet.
Ya ben şey...
Tamam be oğlum takılma. Senden de takılmamıyoruz ha.
Ya bana takılma değil. Ben şimdi değilim zaten.
Şimdi sen bu sarının yanına ne koyarsın?
Hangi sarının?
Üstündeki sarını.
Lacivert koyalım.
Allah'a emanetsin kardeşim.
<laughs> Lacivert koyalım.
Yeni videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. İyi ki varsınız. Her zaman söylüyorum. İyi ki bizlerlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.